Selam olsun canlar. Yeni bir çalışmaya başladık. Yeni bir yola girdik. Her şey her an yenilenmekte. Biz de muhakkak zaman zaman kendimizi yenilememiz gerekiyor. Kısa kısa videolar halinde bazı evrensel gerçekleri sizlerle paylaşmak üzere böyle bir karar aldık. Ve bu paylaşımlarımızı çok fazla uzun tutmamak şartıyla da sizleri boğmamak, sıkmamak adına elden geldiğince kısa kısa tutup sonraki konuya geçeceğiz. İnşallah bu konuları işlerken bir sistem dahilinde bunu yapmaya çalışacağız. Yani önce bir temeli oluşturmaya gayret edeceğiz. Çünkü bu temel bilgiler eğer layıkıyla, hakkıyla idrak edilmezse tarafımızdan, onun üzerine kuracağımız bina muhakkak yıkılmaya mahkumdur. Dolayısıyla bunun bu evrensel gerçeklerin içerisinde mutlak var edici, mutlak güç, kudret sahibi, Allah ismiyle işaret edilen o yüce zat, o Hu diye tanımladığımız, Rabbül Alemin olarak tanımladığımız o sonsuz, sınırsız kudret sahibi bu alemleri yaratırken ne şekilde yarattı? Nerede yarattı? Bizimle o ilahi güç, kudret ile muhataplığımız hangi noktada başlıyor? Ben dediğim varlık, o yüce zatın varlığından kopuk ayrı bir varlık mı? Yoksa bir yerde bir birleşme söz konusu mu acaba? Biliyorsunuz tevhid dininden bahsediliyor. Biz tevhid dinine iman ediyoruz. Tevhid birlemek anlamına, tevhid denilir buna Arapçada. Ahad'dan gelir. Bunun kaynağı ahad, ahadiyettir. Ahad de tek anlamına, sonsuz, sınırsız, tek. Yani ne boyutsal ne de mekansal anlamda bir sınırdan söz edebiliriz. Tamamen kendinden kendine, zamanla ve mekanla kayıt altına girmeyen, sınırsızlık ve sınırlılık adı altındaki bizim yaklaşımlarımızın da ötesinde olan bir güç ve kudretten bahsediyoruz.
Şimdi bu eğer biz ahad diyor isek eğer, böyle bir kavramla karşı karşıya kalıyorsak eğer ve bu kavram da sonsuz, sınırsızlık anlamında geliyorsa hem boyutsal hem mekansal olarak, o zaman bu varlığın ne başı vardır ne sonu vardır. Yani hiçbir noktada bitmeyeceği için o noktanın ötesinde başka bir şey söz konusu değildir. Ne evvelinde ne ahirinde. Yani her daim sonsuz, sınırsızlık içerisinde varlığında kendi varlığıyla yetinen, samediyet buna işaret eder. Yani bir şeyi oluşturmak için ikinci bir varlığa ihtiyaç duymayan, tamamen kendi varlığıyla varlığa varlık veren olarak düşünecek olursak, burada samet kavramı bize açılmış oluyor. Dolayısıyla bir şeyin başı ve sonu olmadığına göre lem yelittir ve lem yulittir. Yani ne başka bir varlıktan meydana gelmiştir. Mümkün değil çünkü onun evvelinden ne kadar evveline giderseniz muhakkak yine orada kendisinden gayrı bir varlık söz konusu değildir. Yani bir bittiği bir nokta yoktur ki onun ötesine başka bir varlık onu meydana getirmiş olsun. Dolayısıyla bu soru Allah'ı kim meydana getirdi? Muhaldir. Sorulması abesle iştigaldir. Ve lem yulid. Ve kendisinden de dolayısıyla bitmediği için kendisinden de başka bir varlık meydana gelmiyor. Hani bir yerde bitecek. O bittiği noktada varlık alemi dediğimiz bizler meydana gelmiş olacağız. Yani bizler derken bu çok basit tabii. Bu sonsuz sınırsız kainatın derinliğine baktığınız zaman milyar kere milyar kere milyar kere yıldızlardan, galaksilerden bahsediyoruz. İnsan anılır bir şey değildi zaten. Bakmayın. Biz tabii ki kendi boyutumuza, kendi algımıza göre olayı anlayıp idrak etmek durumunda olduğumuz için bazı terimleri kullanmakta mecburiyet hissediyoruz. Yoksa konuşamayız zaten, hiçbir şey anlatamayız. Dolayısıyla madem öyle, bütün bu algıladığımız varlık nerede meydana gelmiştir sorusuyla karşı karşıya kalıyoruz. Akıl sahipleri bu soruyu sorar doğal olarak. Varacağımız nokta, ulaşacağımız nokta ancak ve ancak Allah'ın ilminde var olma şansına sahip oluruz. Yani Allah bütün bu alemleri, sonsuz kere sonsuz alemleri kendi ilminde var etmiştir. Hayal etmiştir diye de düşünebiliriz.
Ve bu sonsuz, sınırsız hayal etme gücü Allah'ın kudretinin, Allah'ın ilminin, Allah'ın bütün Esma-il Hüsna dediğimiz güzel isimlerinin batınından zahirine çıkmasından başka bir şey değildir. Ne diyor Kutsi hadiste? Ben gizli bir hazineydim. Bilinmekliğimi istedim. Alemleri yarattım. Bilmekliğimi istedim. Adem'i yarattım. Ne büyük bir şeref. Bu şerefin derununa, bu şerefin mahiyetine eğer erebilirsek, inanın o zaman bambaşka bir aleme gözlerimizi açacağız. Bambaşka bir algıyla olayları yeniden değerlendirme durumunda kalacağız. Bugün sen ben kavgasını biz sürdürürken bu ilimden sonra, bu bilgiden sonra aslında her an, her noktada Allah'la muhatap olduğumuz idraki içerisinde haddimizi bilmeye başlarız. Sizin dışarıda, afakta düşman, ayrı gayrı olarak nitelendirdiğiniz bütün olgular o sonsuz kudretin ilminde var etmiş olduğu sanat eserlerinden başka bir şey değildir. Siz onu değerlendirmeyebilirsiniz. Siz o yüksek sanattan gafil olabilirsiniz. Ama bu hakikati değiştirmez. Herkes bir sanatçının eserini değerlendirmeyebilir. Bir sanatçının eserini değerlendirebilmek için kapasite gerekiyor. İlim gerekiyor, bilgi gerekiyor, vizyon gerekiyor. Dolayısıyla eğer biz bunu bu noktada idrak edersek, yapmamız gereken yegane iş özümüze, iç alemimize dönmemiz gerekiyor. Çünkü Allah'a giden yol, madem Allah'ın dışında bir mahal yoksa, Allah bizi kendi ilminde, kendi varlığından meydana getirmişse, bu ne demek oluyor? Aslında biz hiçiz. Bu aynada gördüğüm, Murat olarak nitelendirdiğim bu hayal figür aslında hiçbir zaman var olmamış. Sadece beş duyu ve algılar onu ayrıymış gibi gösteriyor. Öyle yansıtıyor. Çünkü öyle olması gerekiyor. Başka türlü bu senaryo yürümez zaten. Ama Murat'ın işi, Murat'ın görevi bu hakikatle karşılaştıktan sonra asıl iş burada başlıyor. Yani Allah'ı eğer bu noktada biz bilme ve hissetme ve anlama, idrak etme pozisyonuna kendimizi getirebilirsek, bu tabii ki ilk etapta bilgiyle, ilimle olacak.
Nasıl bende öyleyse sizde de öyle. Sizin Alman dediğiniz kişide de öyle, Rus dediğiniz kişide de öyle, Yahudi dediğiniz kişide de öyle, Hristiyan dediğiniz kişide de öyle. Hepimizin özünde, varlığında Allah'ın güzel isimleri söz konusu. Ve biz her an o isimlerden besleniyoruz. O isimler eğer olmamış olsa, bizi beslemeyi bir an için kesmiş olsa biz yok oluruz. Ne diyoruz Fatiha suresinde namazda? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz her an sana kulluk etmekteyiz. Bakın biz tanımlamasını artık sizin ferasetine, sizin ufkunuza bağlı bir biziz. Bizden bahsediyoruz. Yani burada sizin cemaatiniz, sizin toplumunuz, sizin milletinizden söz edilmiyor. Biz derken bu sonsuz, sınırsız alem içi alemlerden bahsediliyor. Melekut alemlerinden bahsediliyor. Galaktik boyuttaki bu varlıktan bahsediliyor. Eğer siz o biz kavramını telaffuz ederken, hissederken namazda o şekilde hissedebiliyorsanız o zaman bir bütünlük hasıl olacaktır. Nasıl bir buz heykeli eriyip o denizde yok oluyorsa aynı şekilde siz de o an için kendinize varlık verme durumunuz noktalanıyor ve sonsuz, sınırsız ilahi isimler denizinde kayboluyorsunuz, yok oluyorsunuz. Ve iyyâke nesta'in diyorsunuz. Ve hepimiz bu kulluğumuzu yerine getirmek için en galaktik boyutundan tutundan, yani makrodan mikroya, en ufak hücreye kadar sürekli hepimiz bu kudrete, bu güce, bu inayetine, Allah'ın inayetine ihtiyacımız var. Ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi, sana sonsuz, sınırsız kere bu yaratmış olduğun varlıklar bütününde bizim de ufacık bir yer teşkil etmemiz söz konusuyken bizde de zahir olan senin o güzel isimlerin Ya Rab, eğer o isimlerle sen bizi beslemezsen varlığımız anında sonlanacaktır. Biz bunun bilincindeyiz Ya Rab. Ya Rab, bu bilinç içerisinde sana yönelirken hem sana yakin olanlar var, hem senden uzak olanlar var. Bize her daim sana yakin hali yaşayan güzel insanlar gibi, güzel nebi ve resullerin, Allah dostların, velilerin, artık kim gelmişse ve kim güzellik yaşamışsa Ya Rab bize de o yolları kolaylaştır. Çünkü yegane kurtuluş o yoldan geçer.
Gaflette olan, kendini bu et kemik bedenden ibaret zanneden ve tamamen dünyaya dönük, bu boyuta dönük çalışan gafillerden eyleme ya Rab. Sırf maddenin peşinde, etin peşinde, otun peşinde koşanlardan bizlere eyleme ya Rab. Hakkıyla seni idrak edip, senin sonsuz, sınırsız aşkını, güzelliğini bizlere yaşamayı kolaylaştır ya Rab. Kolaylaştıran ancak sensin ya Rab. Dolayısıyla çünkü senin iraden, senin kudretin, senin varlığın her şeyi ihata etmiştir. Biz bunun antrenmanını yapmak üzere bu aleme geldik. Tamamen gaflet içerisinde bu alemde gözlerimizi açıyoruz. Allah'tan tamamen uzak düşmüşlüğün halini yaşıyoruz. Çünkü ne diyor? İnne halaknahu fil ahsenil takvim ve enzelnahu esfelis safilin. Yani biz onu en güzel şekliyle, en güzel haliyle var ettik. Nasıl var ettik? Onun varlığında, onun varlığını oluşturacak isimlerimizi hibe ettik ona. Ama sonra onu aşağıların aşağısına indirdik. Nereye indirdik? Bu dünya, bu beden boyutuna indirdik. Şimdi senin görevin, bizim görevimiz inna lillah ve inna ileyhi raciun olarak biz Allah'tan geldik. O ilahi isimler bizde mevcut. Bunu artık bunun bilgisi geldi bize. Buna iman ediyoruz. Ve artık bütün yoğunluğumuz, bütün çalışmalarımız tekrardan ileyhi raciun. Dönüşümüz ona olsun. Bu yüzden namaz, bu yüzden zikir, bu yüzden oruç, bu yüzden hayır hasanat, bu yüzden sürekli Allah'la imışçasına yaşamak çok çok önemli. O yüzden dedikodu, gıybetin bu kadar yüksek bir negatif oluşumu söz konusu. Ne diyor? Zinadan 36 kere daha şiddetli. Ne demek zinadan 36 kere daha şiddetli? Dile kolay. Dolayısıyla canlar, giriş noktasını buradan yapalım. Dediğim gibi fazla uzatmak istemiyorum videoları. Böyle kısa kısa videolar yapıp, yani şunu anlayalım. Allah afakta, dışımızda değil, ona ulaşacağımız yol özümüzden geçiyor. Bunu çok iyi idrak edelim ve ona göre namazlarımızı, ona göre bütün fiillerimizi yeniden üzerine tefekkür edip yeniden bir şekil verelim inşallah. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar canlar.